Malum son günlerde konuşan tartışan konulardan birisi bu kayyum meselesi. Bazı belediyelere kayyum atandı.
Evet.
Bir genç olarak siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani halkın iradesi resmen çöpe atılıyor bence. Çünkü biz kendi irademizi seçiyoruz o belediye başkanı ve ben Esenyurt'ta oturuyorum zaten. Evet, Esenyurt'ta oturuyorum. Yani ben o başkanı beğeniyordum ki öyle terörle alakalı bir adam olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Adam güzel şeyler yapıyordu. Yani kısa süreli göreve geldi ama birçok faaliyeti oldu, onu biliyorum. Madem hani terörle alakalıydı bu, zaten belediye başkanlığı seçilirken seceresine kadar her şeyini bakıyorlar. Yani madem öyle bir şey vardı o zaman alınırdı. Bence belediyeleri kaybedildiği için hani <laughs> hükümet tarafından, o yüzden.
Sayın Bakan Mehmet Şimşek açıkladı. Dedi ki ekonomide özellikle enflasyon konusunda en kötü günler geride kaldı. İnşallah öyledir.
Çok daha kötü günler bekliyor bence yani. Şu an 100 liraya 200 liraya bile büyük para diyoruz. 500 liraya falan çıkarmayı düşünüyorlardı. O çıksa o bile bize küçük gelecek yani. Onu düşünüyorum. Yani bilmiyorum, asgari ücretle mesela bir araba almak istiyorsunuz 1 milyon sıfırı. Asgari ücretimiz 17 bin. Hangi ömür boyu alamaz yani. Enflasyon almış başını gidiyor. Bu asgari ücrette hiçbir şey alamaz yani.
Asgari ücret dediniz. Onunla ilgili bir soru sormak istiyorum. Malum yeni yıl geliyor. Yeni yılda sizce asgari ücret ve emekli ücreti ne olmalı? Gönlünüze geçen bir rakam var mı?
Valla ne kadar zam gelirse o kadar daha biz o maaşı almadan o ay içerisinde zam yapılıyor zaten. Yani bizim hiçbir yerde bir kazancımız olmuyor. Ben de çalışıyorum. Yani ama hiçbir şekilde yetmiyor yani. Bence ülke çok kötü günlere gidiyor. Daha kötü günleri de göreceğiz.
Bugün Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türkçe konuşan ülkelerin liderlerinin toplantısı var. Ben de diyorum ki bu kardeş ülkeler arasında Avrupa Birliği gibi benzer bir birlik olabilir mi yoksa zor mu? Çünkü bugüne kadar öyle bir birlik kurulmadı.
Bence zor. Çünkü bizim ülkemiz daha çok Filistin'deki savaşla ilgileniyor. Bizim birliğimiz, beraberliğimiz falan ortada öyle bir şey görülmüyor bence. Yani sanmıyorum olacağını da. Bir birlik, beraberlik yok bence. <laughs>
Bazı belediyelere kayyum atandı. Evet. Bir vatandaş olarak siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler diyeceksiniz?
Ben şunu diyorum sana, şimdi Avcılar Belediyesi'ne hiç kayyum atandığını duydun mu?
Hayır.
Ne işin var senin HDP ile PKK ile ne işin var senin? Senin bir partin var, HDP mi, DEM Parti mi neyse onunla ilgilen, işinle ilgilen. Zaten şurada bir yanlış var bak. Mehmet Karayılan, Murat Karayılan nerede? Dağda. O belediye başkanı seçilmesi de bir defa yanlış bir. Aday yapılması da yanlış.
Bir defa aday yapılması. Bunun Yüksek Seçim Kurulu'nun burada çok yanlışı var. Artık nereden ne kaynaklanıyor onu anlayamam, onu bilemem ama orada büyük hata var.
Sayın Mehmet Şimşek açıkladı. Dedi ki ekonomide en kötüsü geride kaldı. Gerçekten öyle mi? En kötü geride kaldı mı? Yoksa ekonomik açıdan biraz daha endişeli misiniz?
Bir şey yok, göreceğiz, onlara göre düşüyor diyorlar ama düşüyor da benim gördüğüm kadarıyla bir şey göremiyorum yani ben. Düzelebilir ama bugün yarın değil yani, kolay o kolay değil.
Sizce Türk devletleri arasında Avrupa Birliği gibi benzeri bir birlik olabilir mi? Yoksa zor mu? Çünkü bugüne kadar kurulmadı.
Şimdi şöyle bak, biz Yahudiler gibi bir araya gelemeyiz. Gelemeyiz. Yani ben kardeşlerimden anlıyorum yani, komşumdan anlıyorum, amcamın oğlundan anlıyorum. Yani Türk devletleri bir araya zor gelir. Keşke gelseler ama zor gelirler. Yani biz birbirimizi çekemeyen bir milletik yani. Öyle bir milletik ya.
Madem ki Türk devletlerinden sormuş, siz yine ona benzer bir soru sorayım. Kıbrıs, kardeş Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Malum Türkiye dışında kimse tanımıyor. En azından bu kardeş Türk devletleri sizce Kıbrıs'ı tanımalı mı veya tanır mı?
Tanımalı ki tabii ki ama yani onlara birileri der ki tanıyamazsınız der. Onlar da zor yani. Kendi kararını kendileri veremiyorlar yani. Vallahi isteseler bile yapamazlar. Daha Azerbaycan tanıyamadı. Tanıdı mı bilmiyorum yani. Yeni tanıdıysa bilmiyorum. Tanıyamadı yani, düşün.
Son günler konuşulan konulardan birisi kayyum meselesi. Malum bazı belediyelere kayyum atandı. Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Neler demek istersiniz?
Vallahi ben kayyuma katılıyorum. Neden katılıyorum? Sen gelip bu memleketin ekmeğini yiyip de altına bıçak çalarsan olmaz kardeşim. Bu vatan hepimizin. Benim Kürt arkadaşlarım çok. Hem de çok büyük yerlerdeler. Ben onlarla devamlı kontak halindeyim. Onlar zaten buna seviniyor ki iyi ki bunlar gitti. Bak inanın.
Sayın Bakan Mehmet Şimşek dile getirdi. Dedi ki yanılmıyorsam enflasyon ve ekonomide en kötüleri geride kaldı. Gerçekten öyle mi? En kötü geride kaldı mı? Yoksa hala endişe verici durum var mı ekonomide?
Ama kardeşim bak ben görüyorum insanlar para yok diyor. Her taraf tıklım tıklım yeme, içme, eğlence. Biz Almanya'da bunu göremiyoruz. Bak biz hep çalışıyoruz. Biz hep çalışıyoruz. Maşallah bizim Türk insanı rahat.
Sizce yeni yılda asgari ücret ve emekli ücreti ne olur veya ne olmalı?
Yükselmesi gerekiyor. Bu para az. Bak kendi dostlarım da var. Sevdiğim dostlarım da var. 12 bin lira alıyor, emekli olmuş, 13 bin lira alıyor. Aşırı. Geçinemezsin abi. O ev kirası olmuş 20 bin lira. 17 bin lirayla nasıl geçineceksin? Ama az. İnşallah bunu da düzeltirler diye düşünüyorum.
Kardeş Türk ülkeleri arasında Avrupa Birliği benzeri bir birlik olabilir mi? Çünkü bugüne kadar olmadıysa zor mu?
Ya keşke olsa. Ben bak Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan gittim. Oraları hep gezdim.
Yani birlik biraz zor mu görünüyor diyorsunuz?
Yok olacak, olacak. Birlik zor değil. Olacak. Ben buna eminim.
Kardeş ülkeler sizce Kıbrıs'ı tanır mı, tanımalı mı?
Tanımalı.
Kıbrıs bizim zaten can vatanımız kardeşim. Niye tanımayalım? Ama keşke bir olsalar, keşke Kıbrıs'ı tanısalar.
Son günlerde malum bazı belediyelere, başta işte İstanbul'daki Esenyurt olmak üzere bazı belediyelere kayyum atandı. Bu kayyumla ilgili sizin düşünceniz ne? Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda ne düşünüyorum? İnsanların özgürlük hakkını ellerinden alıyorlar. Seçtiğimiz insanları bu görevi bize verdiler, bu görevi bizden geri alıyorlar.
Yani halk seçtiyse halk mı alsın diyorsun?
Tabii ki halk seçtiyse halk bunu alsın. Yani devlet baştan bunu görüyor, bunun önünde her şey bu devletin önüne gitmiyor mu?
Sayın Bakan Mehmet Şimşek, ekonomide en kötü günler geride kaldı dedi. Gerçekten öyle mi?
Bence ekonomik çok berbat bir durumdayız. Ama Rabbim memleketimize zarar vermesin. Ne diyeceğiz? Diyecek hiçbir şey yok. Yani ekonomik gerçekten iyi değil ve iyiye de gitmiyor. Bundan sonra da iyi olmayacak bence. Ben bir markete giriyorum. Kendi Türkiye'nin ürettiği hiçbir şey yok. Yerli bir şeyimiz yok yani. Hep ithal, hep ithal yani. Neden bu? Neden? Madem ekonomi iyiye gidecekse neden biz ithal yiyoruz? Ya bir koskoca Konya Ovası'na bir git gör, gör bir gör neler var ya. Neden biz ekmiyoruz? Neden bu fırsatı çiftçilerimize verilmiyor?
Malum yeni yıl geliyor. Emeklilerin, asgari ücretlerin gözü yeni yılda. Sizce asgari ücret ve emekli ücreti ne olur, ne olmalı?
Vallahi asgari ücretle bir olması lazım bu emekli maaşlarının. Yani ben de bir emekliyim, mağdurum yani. Ayın 25'inde maaşım yatıyor. Ayın 1'i, 2'si, 5'i dediğin zaman maaş bitiyor yani.
Gönlünüzde geçen bir rakam var mı?
Vallahi bence 30 bin yapsın yani. Bir 30 olsun yani.
Emekli mi, asgari ücret
Asgari ücretli emekli de yani. Bugün bir insan emekli de geçinemiyor, asgari ücretli olan da geçinemiyor. Çünkü ev kiraları aldı başını gidiyor yani. Doğalgaz, su, elektrik çok yüksek bunlar yani.
mi? Bu kardeş Türk devletleri arasında sizce Avrupa Birliği benzeri bir birlik olabilir mi yoksa zor mu? Çünkü bugüne kadar öyle bir birlik kurulmadı.
Bence zor. Öyle bir şey olmaz yani. Zor. Zannetmiyorum yani. Öyle bir şey olamaz.
Bir diğer sorum, işte bu kardeş ülkeler sizce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalılar mı veya tanırlar mı? Çünkü bugüne kadar Kıbrıs'ı resmi olarak hiç kimse tanımış değil Türkiye dışında.
Bence tanımaları lazım. Yani Türkiye'yi tanıyorlarsa Kıbrıs'ı da tanımaları lazım. Çünkü Kıbrıs da bizim bir parçamız. Kıbrıs'ı da tanımaları lazım. Yani eğer Türkiye'yi tanıyorlarsa Kıbrıs'ı da tanımaları lazım.